Merhaba. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağız. Burada malzemelerimiz var ve bir tane kasemiz var. O zaman başlayalım. İlk başta bu mor slime jelini açalım. Bunu kenara koyalım. Dökelim. Döküyoruz. Çok güzel. Bitti şimdi bu. Koyalım. Şimdi hangisini alalım? Pembe. Çok güzel gözüküyor. Evet, alıyor. Bir saniye, şunların bir kapaklarını böyle açacağım. Öyle devam edeceğim. Evet, tekrardan devam ediyoruz. Açtım kapaklarını böyle. Geri kalanlarını da dökelim. Ve koyalım. Dökelim. Ve koyuyorum. Koydum. Şimdi karıştıracağım. Acaba ne renk çıkacak? Tahmin edin. Evet. Etmişsinizdir diye düşünüyorum. Hop. Düş düşürdük slime jeli. Şöyle geri koyalım. Hı, koyduk. Karıştırıyorum. Çok güzel oldu. Morun çok güzel bir tonu oldu. Çok güzel. Kalsın bu burada. Şimdi bu malzemelerimizden hangisini dökelim? Sim. Simin içini bir açmakla uğraşacağım çünkü böyle olmuyor. O zaman yine bekliyorsunuz. Bir, iki, üç. Geldim şimdi. Böyle beyaz simimiz var. Bunu katıyoruz. Çok güzel oldu. Koyalım böyle bunu. Oy, slime jeli düştü. <laughs> Hep slime jeli düşüyor bu yanlardan. Neyse, karıştıralım. Acayip güzel oluyor. Bakın. Çok güzel oldu. Ne döküyoruz? Tıraş köpüğü.
Niye dökülmüyor? Biraz zor dökülüyor. Telefon da sallanıyor şimdi. Yeter. Koyalım. Ay elime gelmiş. Hemen alayım şöyle. Hı. Çok güzel. Acayip güzel oldu. Böyle. Şimdi biraz su katacağım. Yetmezse tekrar katarım. Oldu. Hop. Açalım, boraks katalım. Ben bu slime'ı yapayım ve olunca size göstereyim. Hemen göstereceğim. Çok güzel bir slime oldu. Rengine bakar mısınız? Pamuk şekere benziyor. Dokusunu keşke elletebilseydim size. Böyle. Sonra böyle. Çok güzel bir slime oldu. Görüşürüz.